Şefim dün gece şu şekilde oldu. Dün gece odamızda ne çay demlendi ne camlar açıldı. Herkes köşesine çekildi şefim. Şaka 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 bir yana. Bizim arkadaşlığımız ayrı, yarışma çok ayrı. Burada yapamadıysam arkadaşım da olsa tabii ki de beni söyleyecek. Ben de aynı şekilde onu söyleyeceğim ki buranın kuralları ve çerçevesi içerisinde ilerleyebilelim. Bizim arkadaşlığımızda hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bir problem yok aramızda.
Vallahi Erim sende büyük değişim var ya. Bu sohbet bile edilmediyse sen burada bazı şeyleri kafanda açmışsın.
Evet şefim.
Bravo.
Teşekkürler şefim.
Ve Semih, dinleniyorsun günler sonra. İlk defa aşağıda değilsin, dokunulmazlık oynamadın, takımın kazandı. Tabii daha hafta ne olur bilmem. Ama şu anda iyi gidiyorsun en azından. Takımın kazandı. Bu mola iyi gelecek mi sana? Geldi mi daha doğrusu?
Şefim hep birlikte göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Elimden geleni yapacağım. Bu yani iki oyunumuz daha var. Mutluyum tabii ya. Yukarıda oturmayı özlemişim. Çok keyifli ve güzeldi yani. Umarım bugün de aynısı olur. Yukarıdan izlerim.
Vallahi bu Adana seni hep üstünde geçiyor. Ne yapalım yani?
Yapacak bir şey yok şefim. Güzel yemek yapan puan alıyor. Eline koluna sağlık.
Zaten mutlu olduk sonunda. İlk dokunulmazlık. Bence bir kere daha bir alkış moral olsun. Bravo Akın.
Evet. Hem moral olsun hem de Erim ve Nigar'a da bir ders olsun. Artık sizden de burada kaldığınız sürece dokunulmazlıkları görmek istiyoruz. 13 hafta burada olup dokunulmazlık almamak size yakışmıyor. Onu hemen bir inşallah siz de toparlarsınız.
Tamam şef.
Olur da kırmızı takım bugün kazanırsa 7 haftadan sonra Semih ilk kez galip gelen bir takımda olmanın tadını çıkaracak.
İnşallah.
Aman aman aman.
Biliyorsunuz ben konuşunca da olur. <laughs>
Biraz ters tepiyor ama bakalım şef.
Evet. Bunu söyleyince de hemen Eda'ya geçmek lazım. Eda çok iyi gidiyorsun.
Şefim niye yaptınız şimdi böyle? <laughs> Maşallah diyeyim şefim. Ben de okudum üfledim. <laughs> Şefim güzel yani bir yarış oldu. İnşallah bugün daha hatasız bir yarış yapacağız takım olarak da. Zaten birbirimize de daha fazla destek olacağız. Bu oyunu almak istiyoruz. Öyle odaklı geldik. İnşallah bugün orada oturacağız. Diğer oyunu da alacağız. Bu haftayı güzel kapatacağız.
4-3 de olsa, çok yakın da olsa, her tabağa çıkarsanız da Alper'in tabağı haricinde mağlubiyet mağlubiyettir. Bu mağlubiyetten çıkardığınız herhangi bir ders var mı? Ya dün şunda iyi değildik. Bakın arkadaşlar şu konuda daha iyi olmamız gerekiyor dediğiniz bir şey var mı?
Şefim ben direkt kendime öz eleştiri yaptım mesela. Yani orada evet gördüm. Onu alacağını sandım. Onun öyle düşüneceğini düşünmeyebilirsin Eda. Bir dahakine sen boş beleş bile olsa yine de bağır. Alper hadi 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 diye bağır yani. Orada hiçbir şey kayıp olmazdı benim için. Yani ben kendime öz eleştiri yaptım. Arkadaşlar da kendi açısından yaptı. O yüzden ona fokus olarak geldik şu an. İnşallah bugün öyle bir şey olmayacak.
Bazen şunu anlamıyorsunuz. Alper kaybedince bütün takım kaybediyor.
Evet şefim.
Sadece Alper kaybetmiyor. Bütün takım kaybediyor. Gereksiz yere bir dokunulmazlık oynuyorsunuz.
Yoruluyorsunuz. İçinizden takım olarak ilk günden iki arkadaşınızı potaya yolluyorsunuz. Doğal olarak bu ikinci oyuna moral olarak etkiliyor. Yani birbirinize bu karışmama olayınız benim aklımın aldığı bir olay değil. Çünkü eğer ben bu takımdaysam, kaptansam her şeye karışırım.
Ama şefim,
Oyuncuysam da önüme arkama ne görüyorsam karışırım, söylerim.
Ya şimdi şöyle, öncelikle dün başlarken oyuna demiştim ki arkadaşlarıma, arkanızdaki takım arkadaşınızdan siz sorumlusunuz. Yani bir tek takım olarak bunu yapabileceğimizi düşünüyordum. Yani dönüp arkana hem başlarken, gerekiyorsa o 5 dakikanı feda et, arkadaki arkadaşımız doğru mu başlıyor? Hepimiz emin olmak istiyoruz. Arkasındaki kaybederse siz de sorumlu tutarım, sorarım yani dedim neden o tabak çıkmadı diye. Sadece dünün özelinde mevzu maalesef yaratıcılıktı. Evet son dakika ama ben ilk daha başladı. Bir iki bir şeye girdim. Ondan sonra gezdim yani. Ne yapıyorsunuz? Çünkü ben sadece fikirleri öğrenmek istedim. Ben ne katabilirim? İşte Akın'a bir iki bir şey söyledim. Alper'le konuştuk. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Eda'ya gittim, Beyza'ya gittim. Sanki önemli olan o ilk hani ya şunu da kat, bunu da kat, hani fikir vermekmiş gibi geldi. Evet son bir dakikada gezmek gerekiyormuş, haklısınız. Ama tabii yanımda da sonuçta Onur var şef, yani o an ben de takıma bir sayı getirmek için o son 15 saniyeyi bile kullanmak durumundaydım.
O bir dakikaya mı kalıyor?
Ki benim, inanın benim bile koyamadığım bir tane elementim oldu yani, almama rağmen hazırlamış olmama rağmen koyamadım.
Tabii kazandığı için bunu söylemiyoruz ama bu birebir Kaan için de geçerli. Ben Kaan'ı da pek dolaşırken görmedim.
Aynı soruyu Emre de sordu bana yukarıda izlerken. Dedi abi hiç dolaştın mı dedi. Dedim tabii ki dolaşmadım. Zaten bizim takım, yani siz de o yüzden bu takımdasınız dedim. Özellikle yaratıcılıkta benim gezmeme gerek olacak bir takım olmadığı için biz bu takımdayız dedim.
Çok enteresan.
Kazanan haklıdır yani.
Ya biz ama şeyin farkındayız şef, kazandık. Fakat hani çok burun buruna bir yarıştı. Dışarıdaki bütün konuşmalarımızda da ana gündem buydu. Salmak yok, 4-3, burun burnaydık, kaybedebilirdik, şanslıydık. En az bir tabak yoktu. Bunun farkındayız. Karşı rakip de çok güçlü. O yüzden bunun bilincinde geldik ve daha daha da gazlıyız yani.
Evet Alper.
Belki de benim için hayatımın dönüm noktası şefim. Bilemeyiz bunu. Belki ben bu hafta eğleneceğim, eve gideceğim yani.
Hafta sonu rengi hiç öyle demiyordu geçen.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ya ben bu Alper'le ilgili bir şey
Söyle Onur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
söylemek istiyorum. Lütfen.
Çok güzel bir analiz yapmış benimle alakalı. Ben de dedim ki harbiden öyle ya.
Şefim iş yerinde bazı şefler olur ya. Der ki ben her gün işi bırakacağım. Ama bu adam işi hiçbir zaman bırakmaz. 20 yıl orada çalışıyordu.
Doğru.
Bu Alper aynı öyle şefim ya.
Şefim gerçekten kendi hayatımda da öyleyim şefim.
Her gün diyor ki MasterChef'ten gideceğim. Bu hafta...
Yani düşünüyorum ulan harbiden her gün... <laughs>
Ama evde her gün diyor ki ben artık pazar günü gidiyorum. Bırakıyorum gideceğim. Abi pazar günü de ilk çıkıyor neredeyse. Bırakmıyor yani.
Ben Beyza'dan da bir söz almak istiyorum. Kırmızıya seçildiğine çok üzüldü. Ve dedi ki bu hafta kendimi gösterme haftam. Çünkü mavide daha iyi performans göstereceğim ve gösterdi. Dünkü oyunda kazandı.
Aldı.
Hem de iyi bir rakibe karşı kazandı. Beyza, nasıl hissediyorsun bugün? Dünkü galibiyetinden dolayı mavi takıma gelmekte haklı olduğunu düşünüyor musun?
Tabii ki düşünüyorum şefim ama şöyle bir şey var. Ben moralim çok kötü olsa bile ben bunu hiçbir zaman yemeklerime yansıtmadım. Çünkü öyle bir şey yani yapamam yani burası yemek yarışması. Yani moral ayrı, yemek ayrı. Hep ayrı ettim ve yani sonucunu gördünüz. Bugün daha da mutluyum çünkü dün de tamam geçti. Öyle devam edeceğim.
Kaan?
Ben Beyza'yı değiştirirken zaten hani aklımda hani Beyza'nın bu tarafta yemek yapmayacak gibi bir şey yoktu. Sadece bir mutlu yemek yapmak var. Bir de zorunlu olarak yemek yapmak var. Mutlu olmadığın zaman biraz o yemeğe yansır diye değiştirdim ben ki hani Beyza orada kasıtlı olarak yemeği yapmayacak gibi hiçbir düşüncem olmadı. Sadece yemek yaparken mutluluğunu veremeyecekti o yemeğe. Aynı şu andaki mavi takımda yaptığı ruhla yapamayacaktı diye değiştirdim. Hani bir art niyet olacağını düşünmüyordum zaten.
Ama Beyza ben kırmızıda da olsaydım aynı ruhla yemeğimi yapardım diyor.
Zor ya.
Yapardım şefim.
Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Kadınların en çok yakalandığı kanser türü meme kanseri. Maalesef 8 kadından biri meme kanserine yakalanıyor. Bu kanser erken teşhis olduğunda %90 tedavi edilebilir bir kanser türü. O yüzden bütün kadınlarımıza buradan çağrımız, lütfen meme kanseri taramalarımızı yaptırmayı unutmayalım. Evet, güzel bir hafta oluyor, çekişmeli bir hafta oluyor. Bugün yine çok güzel bir düellomuz var arkadaşlar.